Arkadaşlar takım bu. Binlik Daiwa Legalis. Ryuji Aji Game. 0.6-7 gram atarlı. <clears throat> Çuprayla uğraşalım dedik. <laughs> Şimdi ağzındaki de çıktı. Sahte bu. 2,5 gram. Jirket Ryuji. Silikonda yeni çıkan wormlar Ryuji'nin.
Avlandığım yerde
Şu şekilde.
kalamar bacağı koparttırdı. Bacağı
Dostlar, hedef sapması oldu. Şu gördüğünüz 2-2,5 gramlık jirket ve Ryuji'nin kokulu, iğrenç kokuyor bu arada. Kurtçuklarıyla dedim hadi yakından dersten sonra bir çupra bulur muyuz? Azıcık bir uğrayayım dedim. Kayanın dibinde <laughs> levrek bastı. Takım incecik. 0.6-7 gram aji, binlik makina, ip. Daha da komik. 0.25 P. 0.25 P arkadaşlar. Kepçe de yok. O yüksek yerden ya Allah deyip kaldırdık. Nasip. Kıyıda var balık, haberiniz olsun. Küçük silikonlar. Gördüğünüz gibi bu kurtçuğa saldırdı. 42 santim civarında bir balık. Ve yumuşak yemi tercih ediyor. Bu hatlarda kıyı boyunca deneyebilirsiniz bence. Silikon. Özellikle silikon.